Who's running and playing your fundamental? I wanna run away, it's not secret. Who you looking for? Who's your toy? Keep your head up. I'm a killer, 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 bang, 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 bang. I'm a killer, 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 bang, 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 bang. Murder, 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 murderer. I'm a killer, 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 bang, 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 bang.
Arkadaşlar merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü konumuz biraz farklı bir şeyler yapalım dedik. Instagram'dan story paylaşacağız, anket yapacağız. Görevi yani rastgele bir görev seçeceğiz. Ben ya da Emir yapacak. Bunu kimin yapmasını istiyorsanız artık Instagram'dan seçeceksiniz. Başlayalım. Birazdan anket paylaşacağım. Bu yani seçtiğimiz şeyin kimin yapmasını istiyorsanız evet veya hayır ya da o bu diye seçeceksiniz. Tamam. Bir erkeğe evlenme teklif et. Süre 1 dakika. Şu an %50 %50.
Hadi ya.
Hala aynı şu an.
Ben mi?
Evet, 4'e 3. 57'ye 43 şu an.
Ben.
Tamam.
<laughs>
Emir o zaman abi.
Evet Emir et.
Abi benimle evlenir misin? Evlenir misin abi? Saçmalama lan. Ben de bitti, sordum. Söyle.
Üstü çıplak bir şekilde adres sor. <laughs> Ahmet Emir. Gönderdim. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. 9'a 10.
Ya yine ben ya.
Emir. <laughs> Yine Emir.
Bir yer sorabilir miyim? Sormayayım mı? Kankama sorarım. Size bir adres sorabilir miyim? Abi bir adres sorabilir miyim? Şehir merkezi nereden gideceğim? Sadece bunu söyleyin.
Buradan dümdüz gidersin.
Buradan dümdüz gidiyor muyum abi? Teşekkür ederim.
Pardon abi, bir yer sorabilir miyim? Şehir merkezine nereden gidiyorum? Buradan dümdüz. Peki abi, teşekkür ederim.
Arkadaşlar şu an paylaştım. Bağırarak şarkı söylemek. Sokakta bağırarak şarkı söyleyeceğiz. Paylaştım şu andan itibaren. Oy verebilirsiniz. Kurtuluşum yok.
18-12 sende.
Abi.
Bende değil. Söyleyeceksin.
Ben şarkıyı söyledim oğlum.
Duyanlara, duymayanlara, soranlara, sormayanlara, ben onu seviyorum çok, seviyorum, seviyorum, seviyorum. Kim bilir kimler var şimdi kalbinde, sen beni unuttun çoktan belki de, ben hala yaşarım eski günlerde, her şeyde sen varsın unutamadım. Her yerde sen varsın unutamadım. Sokağın ortasında twerk. Oylamayı başlatıyorum. Arkadaşlar bir dakika doldu süremiz.
Aa, sen kazandın. <laughs>
33'e 22.
Sen de. Ha.
Yüreğimi çıkmaz bu aşkın lekesi. Emir gel, Emir gel. Bu gece başımdan geçenleri değil, kafamdan geçenlere içtim. Aklıma esen şeytana uyma, yine sen olacaksın sevgilim. Bu gece başımdan geçenleri değil, kafamdan geçenlere içtim. Aklıma esen şeytana uyma.
Yine sen olacaksın sebebim.